Vay be, ne kadar büyük bir Coca-Cola kulesi. Melisa bunu tek başına nasıl içeceğini hayal bile edemiyorum. Judy'de ne var? Oh, sadece birkaç kutu farklı kola ama hepsi benzersiz. Aynen. Bu etkileyici görünüyor. Benim de eski bir kola var. Bardağı da eski. Melisa bayağı zengin, Judy zengin ama Vivian fakir. Bu tür yemekleri yemeye alışkın. Acil olarak bir kola bandana ihtiyacım var. Şimdi bardağı kapattık. Daha akmıyor. Hayır, buradan akıyor şimdi. Yeni bir delik. Korkunç. Hatta komik bile. Vivian, ne düşünüyorsun? Tüm kolayı bantla kapatacağım. Böylece hiçbir şey dökülmeyecek. Etkili bir yöntem. Ah, ne? Hayır, kola bitmiş. O zaman bu komikti ve benim sıram. Hadi biraz Skittles kolayı içelim. Hmm, çok lezzetli. Vay be. Baksanıza, Skittles oldum. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve duramıyorum resmen. Ben de istiyorum Judy. Paylaşır mısın? Hayır, devam et. Bu şişe çok havalı görünüyor. Tadı nasıl acaba? Vay be, çok havalı. Bir motorcu oldum. Hey tatlım. Ay, bana bakma bile. Tamam, bir sonraki kolayı deneyeceğim. Hmm, bu çok güzel. Ve ben Drakula'ya dönüştüm. <laughs> Vivian, benden korkma. Melisa, sen ne düşünüyorsun? Kanınızı içmeyeceğim. Başka kola istiyorum. Oo, vay be, şimdi kendimi hafif hissediyorum. Bu çok garip. Vay be, ben bulut muyum? O zaman sıra bende. Hadi hizmetçi, son kolamı aç benim için. Bir tane gökkuşağı kolası buldum. Onu çalkalamamız gerekiyor. Tamamdır, şimdi gidelim. Aha, bir tane daha kolam var. Deneyelim. Aa, her yerime döküldü. Çok rengarenk oldum. Ah, nasıl çıkaracağım bunu? Tamamdır Judy, çok komiksin. Şimdi ben deneyeceğim kolamı. Ah, olamaz. Bunu yapmamalıydım. Vay be kızlar, hepiniz çamur içinde kaldınız. Melisa, bu senin suçun. Ay, neyse, ben tadına bakacağım. Of. Vivian'in pizzası çok güzel ve çok pahalı sanırım. Harika. Peki diğerlerinde? Judy'de kötü ve çok ucuz bir şey var. Baksanıza şuna. Ay, iğrenç. Ve Melisa'da ne var? Bakalım içinde ne olacak?
Vay be, harika kokuyor. Çok pahalı. Hadi Vivienne'le başlayalım. Kutuyu aç. Ultra zengin pizzanın nasıl göründüğünü merak ediyoruz. Bu çok şık. Kutunun içi pırıl pırıl. Pizzanın görünüşü çok farklı. Hadi deneyelim. Aa, onu ısıramıyorum. Ne oluyor? Aa, en pahalı pizzanın plastik olduğu ortaya çıktı. Ne? Vivienne, onu böyle mi atacaktın mı? Hayır, pizza. Onu öylece atamazsın. Ah, yakaladım. Kurtardım. İyi görünüyor. Tamam, sen almayacaksın, ben alırım. Ve şimdi bu korkunç ucuz pizzayı deneme sırası bende olacak. Hadi bakalım ne var orada? Ay, ne kadar da sert. Tamam, ısıracağım. Olmuyor ya. Ay, çok kötü oldu. Ben deneyebilir miyim? Hayır, sen yemeyeceksin. Tamamdır. Şimdi bir fikrim var. Eski pizzayı biraz değiştirip daha güzel hale getirmeye karar verdi. Bakalım ne yapacak? Biraz parıltı ekliyor. Pekala. İşte burada. Judy nasıl olmuş acaba şimdi? Ay, hala iğrenç bir şey. Oh evet kızlar, aslında biliyor musunuz çok lezzetli oldu. Ay, berbat, bunu yemek istemiyorum ama belli etmeyeceğim. Pekala, bu çok lezzetliydi. Aynen Melisa, şimdi sen. Ah hayır, yorum yapmayacağım. Judy sen tuhafsın. Şimdi sıra bende, bakalım. Vay be, bu pizza değil, bu tatlı bir bulut. Oh, ve çok sıcak. Hadi hizmetçi, yardımına ihtiyacım var. Merhaba, pizzam çok sıcak, soğut ve bana besle. Her şey istediğiniz gibi olacak. Melisa'nın hizmetçisi onun her istediğini yapacaktır. Hatta ona inanılmaz derecede sıcak bir pizza bile getirebilirdi. Ama sanırım kaptırmış kendini. Bunu nasıl yapabilirsin? Bu benim pizzamdı. Vay be, ve sonra da bir dilim pizza için şiddetle bir mücadeleye başladılar. Ah, Melisa düştü. İyi misin? Gitsen iyi olur. Hmm, ne kadar lezzetliymiş bu pizza. Çok havalı. Vay canına, Judy ne kadar büyük bir Oreo. Hiç bu kadar olduğunu görmemiştim. Vivienne, sende ne var?
Hadi görelim. Vay be, bu da çok güzel olmuş bir Oreo tatlısı. Çok lezzetli görünüyor. Bir dakika, Melisa'nın da o zaman çok ucuz bir yemeği olmalı. Evet, sadece Oreo ve kreması bile yok. Tamam, umarım bu bir şakadır. Şefin yardımına ihtiyacım var. Şu Oreo'yu görüyor musunuz? Kreması yok. Of, hadi böyle yapalım. Hadi şuna bakın. Berbat görünüyor. Tabii ki Bayan Melisa, en güzel kremayı yapacağım sizin için. Aa, Melisa meşgulken ben tatlımı deneyeceğim. Önce lezzetli bir süsle başlayacağım. Hmm, leziz. Şimdi ise kaşıkla yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli kurabiye ve krema. Bayıldım. Daha fazlasını istiyorum. Duramıyorum. Evet, bu inanılmaz bir şey. Harika olmuş. Neredeyse bitirdim. Pekala, tatlı bitti galiba. Aa, orada ne var? Anladım, ne yapacağımı biliyorum. Tatlım hala bitmemiş. Çünkü ekmeği alacağım. Hmm, böylesi çok daha iyi. Mükemmel bir fikirdi. Ve şimdi bitti. Ay, bunu kim yapar böyle? Fakirler sadece. Şef, hazır mı kremam? Vay be, çok güzel görünüyor. Tadına bakmak istiyorum hemencik. Ama bunun yemenin en iyi yolu nedir? Tabii ki böyle de ısıramam. Bu da zor ama çok lezzetli. Hmm, inanılmaz bir tadı var. Gerçekten çok pahalı şefler bunu yapabilir. Hadi şimdi Judy'nin sırası. Tadına baksana. Oh, pekala. Eminim ki bu çok lezzetli. Hadi bakalım. Böyle kesiyorum Oreo'mu. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli olmuş. Böyle bir şeyi yemeyi bırakamam. Sanırım Judy hiçbir zaman paylaşmayacak. Aynen öyle. Aa, bu ne? Yapış yapış oldum. İğrenç. Berbat. Bir dakika, pastayı da götüreceğim. Mayla, oynamak ister misin? Bir sopam var. Gel. Koş bana getir. Ah, vay be. Ne getirdin bana? Bu benim sana attığım sopa değil. Sihirli bir sopa gibi. Güzel. Hadi deneyelim. Vay canına, gerçekten sihirli bir değnekmiş. Bir sürü yıldız yaptım. Tıpkı bir yıldız gökyüzü değil mi Mayla? Mayla sen de ne? Vay be, işe yaradı. Hadi geri ver asayı. Hadi.
İşe gitmeden önce makyajımı tazelemeliyim. Barney, uzun bir gün olacak ve makyajsız yapamam. Ay ne yapıyorsun? Bu benim allıklarım ama. Harika bir fikir. Ben de allıklarımı kalpler çizebilirim. Evimizi senin güzel pati izlerin ve kalplerle boyayalım. Çok güzel. Çok tatlı oldu. Kate ne yapıyor acaba? Mayla, bu sefer bana ne getirdin? Vay be, kemik mi? Güzel. Biliyor musun, bana harika bir fikir verdin. Biraz sihir katalım. İşte burada kocaman bir kemiğimiz var. Tam ihtiyacımız olan şey. Onu kulübeye asalım. Mayla nasıl olmuş? Bana göre harika görünüyor. Köpeğiniz benim elimi çaldı. Bu benim köpeğim. Gerçekten öyle mi? Ay, özür dilerim. Hemen geri vereceğim. Hatta daha iyisini yapabilirim. Tadam. Demir kol nasıl? Çok ilginç, teşekkürler. Güle güle. Pekala, Tiffany ne yapıyor? Bir düşünelim. Ah, buldum. Barney, sakız istiyorum. En sevdiğim sakız. Sakızı çiğneyip baloncuklar şişirelim. Evimizi baloncuklarla süsleyeceğiz. Barney gel benimle. Baloncukları üfleyelim. Yardım et. İşte böyle. Nasıl olmuş? İşe yaradı mı? Vay canına, ne kadar güzel bir balon oldu. Hadi onları birleştirelim. Böyle bir köpek oldu. Evimizi süsleyecek. Harika. Kate, siz ne yapıyorsunuz? Bir büyü yapmam gerekiyor. Evet, doğru olanı buldum. Tam istediğim şey. Bu tohumlar çatıda yeşil bir dekor yaratmak için mükemmel. Fasulyeleri çatıya döküyoruz. Aferin. Bana sulama kabını getirdin. Teşekkürler canım. Tohumları sulayalım. Bu gerçek bir büyü. Burada hem mantarlar hem de çiçekler var. Harika. Biraz daha sulayalım. Malo, başardım. Senin işin nasıl Tiffany? Aa, Barney ver şunu. Bu benim çantam, oyuncak değil. Hayır, yırtmış. Her şey senin yüzünden oldu. Ama sanırım bir fikrim var. Bu kumaş çatı için çok uygun. Sen benim çantamı mahvettinse o zaman çatıyı süsleyebilirsin. Hadi yardım et. Evet, şimdi kabarık ve pembe bir çatım var. Ne kadar tatlı. Neler oluyor? Yakaladım. Köpeğinizi alıyorum. Peşimden gel tüylü şey, hadi. Hayır, bana izin vermeyeceğim. Hemen erkek arkadaşıma Ken'i aramalıyım. Ah, buradasın.
Ne oldu? Oo, Barney'e götürmek mi istiyorlar? Ben hallederim. Hadi bayan, burada olmamalısınız. Gidin.
Barney, hadi evimizi içeriden düzeltelim. Bir fikrim var. Önce seni biraz taramalıyım. Harika. En yumuşak halıyı yapmak için tüylerine ihtiyacım olacak. İşte böyle oldu. Ne kadar yumuşacık. Bu arada harika bir fikrim var. Hadi birkaç fotoğraf çekelim. Ah Barney, çok tatlısın, çok güzelsin. Fotoğraflarını odanın etrafına asalım. Ne getirdin? Aa, bu köpek yatağı. Onu süslememiz gerekiyor. Bebeğimin güzel bir elbisesi var. Onu senin yatağın için kullanabiliriz. İhtiyacımız olan kumaşı kesip yatağına dikmeliyiz. Barney ne kadar güzel oldu. Şimdi de tasma ve oyuncakların için kancaları takalım. Bir de mama ve su kabı lazım. Sen burada biraz dinlen. Ben de evi süslemeye devam edeceğim. Şimdi bu ışıkları asalım. İşte böyle. Sonra ise şu heykelcikleri koyalım. İşte bitti. Tatlı oldu. Acaba Kate ve Melo ne bulduklar?
Mayla, hadi evi süsleyelim. Bir fikrim var, biraz sihir. Süpürgeme ihtiyacım var. Bir dalını koparalım. Sihir kullanarak onu yeşile boyayalım. Evet, en sevdiğim renk. Çubuğu duvara yapıştıralım. Şimdi de biraz sihir katalım ve Melo'nun çubuktan portresini yapacağım. Bu senin için. Mayla, bana en sevdiğin topu ver. Ben de onu kullanacağım. Hadi sihir yapalım. İki tane göz oldu. Onları duvara asacağız. Baksana şuna. Duvarlar sanki bize bakıyor. Burada asla yalnız kalmayacağız. Vay be, bu ne? Kurbağa mı? Yakaladım. Onu bir balon gibi şişirelim. Mayla, dikkat et. Patlamasın. Evet, mükemmel. Bir yatağın var artık. Rahatına bak tatlım. Şimdi bal kabağı ve mezar taşı dekoru ekleyelim. Aa, işte burada. Bu da ne böyle?
İçeride bir köpek olduğunu biliyorum. Seni dışarı çıkaracağım.
Bana başka seçenek bırakmadı işte.
Aa, bu ne? Yılan yakaladım.
Hak ettiğim bu zaten. Mayla, onu gördün mü? Seni kimseye vermem, endişelenme. Sen benim en sevdiğim köpeğimsin. Hadi seni kaşıyım, okşayayım. Ah, ne kadar sıcak. Güneş çok parlak. Serinlemek için bir havuza ihtiyacımız var. Havuzda ördekler olmalı. Kuak kuak. Çok tatlılar. Mayla, hoşuna gitti mi? Biliyordum.
Of, çok sıcak. Barney, sen de sıcak hissediyor musun? Hadi düşüneyim bir. Ken'in yardımına ihtiyacımız var.
Bingo!
Merhaba tatlım. Bana bir sandalye mi getirdin? Ne kadar naziksin. Buraya koy, teşekkürler. Aa, sen ve Barney her zaman bize yardım ediyorsunuz. Barney sandalyeyi beğendi. Güneş gözlüklerimi takalım. Burada bu arada bir turta var. Teşekkür ederim. Al.
Benim için mi? Teşekkürler Tiffany.
Turtamı komşuları çağırmalısın bence. Çok acıktık. Siz ne yapıyorsunuz?
Nefis bir turta kokusu geliyor. Tadabilir miyim?
Evet, anladım. Hadi Kate, hemen o iksiri kekin içine koy. O zaman köpeklerimizi kesinlikle sevecek.
Oo, çok açım. Bana bir dilim verin. Sadece bir dilim turtayı yemek istiyorum. Hmm, çok lezzetli.
Ah kızlar, ben gerçekten Ken'i çok seviyorum. Harika görünüyorsun. Aa, seni de seviyorum Barney. Merhaba türlü tatlı şey. Seni de seviyorum. Burada kim var? Mayla, çok tatlısın. Artık resmen bütün köpekleri seviyorum. Siz en iyisiniz. İşte tamamen farklı bir konu ama kimseye sırrımızı anlatmayın.